Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, havlu kenarına veya birçok yere kullanabileceğiniz hoş bir papatya modeli çalışacağız. E, ben havlu kenarına düşündüğüm için polyester iplikle yapıyorum. Siz istediğiniz ipliklerle çalışabilirsiniz. Böyle bir turuncu gibi bir ipim var. Çok koyu bir sarı. Markasını bilmiyorum tabii ki. Ne zaman aldığımı bile hatırlamıyorum. Bu bakayım leylak olması lazım. Evet. Leylak yeşil. Bunu yeni almıştım. Geçen sene <laughs> yeni aldım. Bu da tabii çok eskiden beyaz ipimde. Şimdi tığım da var. yirmi numara kullanıyorum ben. sıfır altı milimetre diyormuş. Hmm, tulip marka. Sonra makasım var. Ee, ince uçlu daha rahat oluyor. Ve çakmağım var sabitlemeler için, yani başları ve sonları, düğümleri kaybetmek için kullanıyorum. Şimdi modelimizin yapılışına geçeceğiz. Öncelikle arkadaşlar e, göbeğinden başlıyoruz papatyamızın. Göbek kısmını yapacağız. Şimdi bunu yapmak için şöyle çekiyorum. Görüntümü ayarlayayım. Bismillahirrahmanirrahim. İpimi tutuyorum. Bakın şöyle yaptıktan sonra ben şurayı tutuyorum ki tırnağımla biraz bol bırakıyorum burayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın şu ilk baştakini tırnağımla tuttuğum için biraz daha boldur. Oraya batıyorum. Onun içinden geçiriyorum. Tekrar geçiriyorum. Bu şekilde kapatıyorum halka kısmını. Sonra ipimi altta tutuyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Üzerine iki tane sarıyorum. Halkamın içine batarak bir, iki, üç seferde çekiyorum. Evet. Şimdi tekrar üzerine iki tane alıyorum. bir, iki, üç seferde çekiyorum. Daha sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum. Üzerine iki tane alıyorum. bir, iki, üç seferde çekeyim. Tekrar üç tane yapacağım bu sefer. Demin zincirle beraber üç tane olması gerekiyordu. Bakın. Bu altta yürütüyorum bu ipimi. Devam ediyorum yürütmeye. Şimdi bu şekilde çalışarak üç zincir, üç tane üçlü trabzan mı denir? Tam bilemiyorum o terimleri. Bu şekilde çalışarak devam edeceğim. E, altıncıya gelince tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi e, üç beş taneyi bitirdim. Altıncıda bir tane yapmış oldum. Söktüm birini. iki, Ve üçüncüsünü de yaptım. Bakın bu şekilde şimdi altı tane trabzanlı kısmım oldu. Ama gözler beş tane şimdi. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Burada dört zincir yapmıştım. Dördüncü zincire batıyorum arkadaşlar burada. Araya da değil, tam dördüncü zincirin içine batıyorum. Ve onu da hemen kapatma şeklinde bitiriyorum burada. Ve bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Daha sonra bitiş ipimi alıyorum. Alttaki baş tarafa doğru ilk yaptığım trabzanların kök kısmına geliyorum. Bu ipi çok fazla gerdirmeden buraya bağlıyorum. Ama çok gerdirmeyin. İnşallah gerilmez. Evet. Biraz çektirdim ama geriye düzelteceğim. Çok e, germeyin ki orada şey olmasın. Ön tarafta bozulma olmasın. Bu da alt ucumuz zaten arkadaşlar. Onu da kesiyorum. Şimdi dönüyorum yüz tarafına, düz tarafına erişimin. Evet. Bu şekilde altı tane göz oluşturdum ve e, göbek kısmını yapmış oldum böylelikle. Şimdi üst kısmına geçiyorum. Beyaz ipimi alıyorum. Siz e, kullanacağınız yere göre farklı ip kullanabilirsiniz. Tutuyorum yine elimde. Bir tane zincir yapıyorum. Bağlıyorum ilk önce ilk baş kısmını zincir yapmadan. Daha sonra modelimi alıyorum herhangi bir yerinden motifimin. Geçiriyorum. Bu ipi de arada bırakıyorum. Sıkıyorum burayı. Şimdi yine bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Üzerine iki tane atıyorum. bir, iki, üç seferde çekiyorum. Daha sonra yine aynı şekilde deminki turuncuyu başladığım gibi başlıyorum. üç tane yaptım bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir tane zincir çekiyorum. Üzerine yine iki tane atıyorum. Aynı göze batıyorum. Ve üç de çekiyorum. Tekrar aynı göze batıp üç de çekiyorum. Şimdi üç tane bu şekilde yaptıktan sonra alt ipimi kesiyorum artık buradan.
Daha sonra yine üzerine üç tane alıyor, iki tane alıyorum. Yandaki göze geçiyorum. Trabzanımı yapıyorum. Tekrar iki, iki, iki şeklinde. iki, iki, iki. Şimdi tekrar on bir zincir. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Üzerine iki tane atıyorum ve devam ediyorum bu şekilde. Her gözün içine aynı işlemi yapacağım. Papatyamı oluşturabilmek için. Evet arkadaşlar, şimdi sonuncuya geldim. on bir zincirimi çektim. Trabzanlarımı yapıyorum buraya. Evet, üç tane trabzanımı yaptım. Şimdi sonuncu göze bitmiş oldu. Ve yine burada dört tane zincir vardı. İlk başlangıçta dördüncü zincire batıyorum ve sıkıyorum tekrar. Şimdi üzerine bir iki tane sarıyorum. Gözün içine geçiyorum büyük on bir zincirin olduğu yere. Yine üçte çekiyorum. İki tane sarıyorum, üçte çekiyorum. yirmi üç tane dolduracağım buraya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şuradan sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, bir dakika, iki, dört, on, on iki, on dört, on altı, yirmi, yirmi üç tane. Daha sonra alttaki araya batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra tekrar üzerine iki tane alıyorum. Aynı şekilde diğer yaprağımı da oluşturuyorum. Papatya yapraklarımı.
Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde çalışarak bütün yapraklarımın etrafını dolandım. Yine yaprağım bittiğinde ara boşluğa geliyorum. Kapatmamı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Paylı olarak kesiyorum. Daha sonra yine işimin tersine geliyorum. Burada şu kısımdan bir yere ipimi bağlıyorum. Dediğim gibi çok germemesi lazım. Elimle şurayı tutarak sıkıyorum orayı. Sonra ipimi kesiyorum ve açılmaması için tekrar korkutuyorum oradan. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde motiflerimi oluşturuyorum. Papatya motiflerimi bu şekilde oluşturuyorum. Dediğim gibi bunu istediğiniz yerde, istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz aslında. Ben bunu havluya uygulamak istedim. Şimdi onun uygulanmasını göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi havlu kenarına uygulanışına geçeceğiz. Şimdi burada şu başlangıç kısmını yaparak başlıyoruz. Başta şunu söyleyeyim, alt kısmını. Şu şekilde kareler çalışırken bunun altına, daha önceki videoda bunun altının yapılışını göstermiştim. Şu kareleri sayarak şunlar, yani şöyle bir bütün bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın sekiz motife bir çiçek papatya ekleniyor. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz, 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 sekiz artı bir olması gerekiyor arkadaşlar. Yani sekiz, sekiz, sekizden sonra bir tane fazla olması gerekiyor. Yani burada bir tane fazla bırakmanız gerekiyor sekiz bittikten sonra. O şekilde ayarlamanız gerekiyor modelinizi. Şimdi e, yaprakların yapılışını ve çiçeklerin eklenişini göstereceğim. Dediğim gibi hesaplamayı yaptıktan sonra, altını da yaptıktan sonra daha önceki videoma bakarak açıklama kısmını atabilirim diğer videonun linkini sizlere. Şimdi e, burada tek yaprak var. E, başlıyorsunuz yine daha önceki beyazla başladığım gibi hemen iki tane sık iğne yapıyorsunuz buraya. Ondan sonra şimdi yaprağın yapılışını göstereceğim. Bakın ben burada bir tane sık iğne var. Orada iki tane yapıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. Sonra işimin tersine dönüyorum. Baştan son zincir var zaten. Bir sonrakine de batamıyorum. Üçüncü gibi görünüyor buradan. Ona batıyorum arkadaşlar.
Ters taraftan batıyorum. Sonra ikinci zincirime batıyorum. Üçüncü zincirime üç, dört, dördüncüye batamadım, beşinciye battım. dört, beş, altı, altı yedi, yedi ve sekiz. Şimdi sekiz tane yapıyorum. İşimin ters tarafında olmam gerekiyor. Şurası tersi arkadaşlar. Motifimin de tersi. Alttaki sık iğnenin tepesine geliyorum. Batıyorum. Kapatma şeklinde kapatıyorum burayı. Sonra işimin düz tarafına dönüyorum. Bu taraftan dönemiyorum. Şöyle dönüyorum. İlk baştakine batamıyorum zaten. İkinci sık iğne, şuradaki dipteki değil, bir sonraki sık iğneye batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra üzerine alıyorum. Yandaki sık iğnenin tepesine batıyorum ama bir seferde çekiyorum. Yine üzerine alıyorum. Bir, iki seferde çekiyorum. Üzerine alıyorum bir tane. Bir, iki seferde çekiyorum. Tekrar üç tane oldu. Dört tane oldu. Sonra tekrar üzerine alıyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. Bir seferde çekiyorum. Şimdi ta uç kısmına geldim. Gözün içine batıyorum. Hani iki zincirim vardı ya burada. Oraya batıyorum. Bir, iki tane sık iğne yapıyorum oraya. Daha sonra ne yapıyorum? Şöyle göstereyim. Şuradayım. Papatyamı alıyorum. Herhangi bir yerinden sayıyorum. Şu papatyanın ek yerinden geriye doğru bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dokuzuncuya batıyorum. Yine kapatma şeklinde kapatıyorum. Sık iğne değil. İkisini birden alıyorum. Sonra dönüyorum yaprağıma doğru. Tepeye yine deminki iki tane sık iğne yaptığım yere bir, iki tane sık iğne yapıyorum. Sonra üzerine alıyorum. Şu Bunun tam aynı yerine diyeyim. Yani şu üçlü üzerine alıp da tek seferde çektiğimin tam aynı yerine. Tam dip, e, dip kısmına. Şimdi üzerine alıyorum. Yine bakın aynı şekilde kenara değil, daha önceki battığım yere batıyorum. Ve iki de çekiyorum. Tekrar bir, iki, iki, üç, dört tane yapacağım burayı. Bakın aynı yere batarak devam ediyorum. Sonra üzerine alıyorum. Tek seferde sonra en alttakine sık iğnemi yapıyorum. Sonra tekrar trabzanın tepesine geliyorum. Kapatma şeklinde yapıyorum bunu. Sonra en alttaki beyaz kısma bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde yaprağımın bu tarafını eklemiş oldum arkadaşlar. Şimdi alttaki e, ne denir? Ara modelime geliyorum. Trabzanın tepesine diyeyim ya da dönüşün tam ek yerine batıyorum sık iğne. Araya bir, iki tane sık iğne. Tekrar tepeye sık iğne. Araya iki tane sık iğne, bir, iki, tekrar. Şimdi bu şekilde bu ara kısmını yapıyorum. Ne zamana kadar? Şimdi göstereceğim. iki. Şimdi şu e, yaprağın olduğu dolgulu kısımdan sonra bir, iki dolgu bırakıyorum. Üçüncü dolguya geldiğim zaman bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra çiçeğimi alıyorum. Yine bakın bu yapraktan sonraki yaprak eklediğimden sonraki yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncuya batıyorum, bağlıyorum. Tekrar alta dönüyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum aynı yere. Sonra yine tepeye batıyorum. Sonra bir, iki tane sık iğne yapıyorum ve diğer tepeye batıyorum. Tekrar bir, iki sık iğne, tepeye batıyorum. Şimdi arada şunu ekledikten sonra bir tane bırakıyorum. Bir, iki sık iğne.
Tepeye batamadım bir türlü. Şimdi buna geldim. Bir tane sık iğnemi yaptım. Bakın arkadaşlar, şurada ekledikten sonra arada bir tane bıraktım. Bir sonrakine geldim. Bu sefer bunun yanındakinden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yine kapatmayla ekledim. Yine alta dönüp bir zincir yapıyorum. Sonra tepeye zincir değil, sık iğne arkadaşlar. Evet, sonra yine bir iki tane düz gideceğim. Evet. Devam ediyorum. Bir iki tane yapmışım. Şimdi üçüncü sık iğnenin olduğu yere geldim. Eklentiden sonra bir iki sık iğne, üçüncüye geldim. Sık iğne yaptım bir tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, dokuz, on. Sonra dönüyorum yine yaprak çalışmamı yapıyorum deminki gibi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane sık iğnemi yaptım. Bakın bu tarafı ters işimin ters tarafındayım. Sık iğnenin tepesine batıp kapatmamı yapıyorum. Sonra dönüyorum öbür tarafa. Ha, dönemiyorum. Niye dönemedim ben bugün? Ha, şu şekilde döndüm. Şimdi sık iğne yaptığım yer burası. İlk baştakine batılmıyor zaten. İkinciye batıyorsunuz. Bir tane sık iğne üzerine alıyorsunuz. Diğerine yalancı sık iğne sanırım bunun adı. Sonra bir, iki, bir, iki, üç, aynı yere mi batmışım? üç, dört tane yapıyorum. Yine üzerine alıyorum ama burası çok küçük olduğu için tutmakta zorlanıyorum arkadaşlar. Ellerim biraz iri geliyor herhalde. Bir tek seferde çekiyorum. Yine ortadaki göze geliyorum. Deminki yaprakta yaptığım gibi. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Tekrar ne oldum? Batamıyorum bir türlü arkadaşlar. Hayırdır? Evet arkadaşlar, buraya yine iki tane sık iğnemi yaptım. Daha önceki yaprakta yaptığım gibi uca. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hemen dokuzuncuya batıyorum buradaki yapraktan sonrakine. Kapatıyorum. Ve yine iki tane sık iğnemi yapıyorum buraya. bir, iki son göze. Sonra üzerine alıyorum. Daha önceki battığım yere, aynı yere batarak aşağıya iniyorum. Yani çok detaylı anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar, rahat yapabilin diye. Çünkü çok uğraştım ben bunları bu şekilde ayarlayabilmek için. Yani farklı farklı modellerden uyarlamalar yaptım sizin için. Evet, şimdi yani birkaç modeli inceledim. Şimdi sık iğnemi de yaptıktan sonra en son yine trabzanın tam tepesine batıp kapatma yapıyorum ilk yaprağı bitirince. Sonra alttakine iniyorum sık iğneyle. Tekrar bir, iki, dört, aa, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir yapıp diğer yaprağa çalışıyorum. Bu taraftaki ikinci yaprağımı çalışıyorum. Ondan sonra son motifimi ekleyeceğim inşallah buraya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi son yaprağımı da bitiriyorum. Tam dibine bağlama kısmında yapıyorum. En alta iniyorum. Bir, iki tane sık iğne yapıp bitiriyorum. Daha sonra yine yeşil ipimi alt kısımdan geçirerek saklayacağım.
Evet. Buradan hafifçe korkutarak yerleştiriyorum yerine. Evet arkadaşlar, şimdi ütülü değil daha. Bunu yine tersinden kuru sabun sürüp ılık ütüyle, çok sıcak olmayan ütüyle ütüleyeceğim arkadaşlar. Ve bitmiş olacak modelimiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde artık papatya mı denir, nergis mi denir, <laughs> nasıl bir, ben papatya demiştim ama sanırım nergisi de benzedim. Böyle bir model uyarlamış oldum sizlere arkadaşlar. Farklı birkaç modeli bir araya getirerek böyle bir model çalıştım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Bir kere benim çok hoşuma <laughs> gitti model. Ee, sizler de umarım beğenirsiniz. Anlatabilmişimdir inşallah nasıl yaptığımı sizlere. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Bu videoları devam ettirebilmem için beğeni yapıp kaydederseniz ve arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz çok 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 sevinirim arkadaşlar.